Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün farklı bir video ile karşınızdayım. Biliyorsunuz babamı tanıtmıştım size girişimcilik hikayeleriyle birlikte. Kendisi şurada. Bahçe suluyor. Şöyle göstereyim. Bugün de annemi konuk edeceğim. Ee, tabii annem bu kısmı bilmiyor. Ben birazdan onu yanıma alacağım ve video çekeceğiz ama hayatımda en çok örnek aldığım kişilerden bir tanesi de annemdir benim. Hem çalışkanlığıyla hem azmiyle hem de aileyi toplama hevesiyle, yani birleştirici gücüyle en çok onu örnek alırım. O yüzden çevremde de sorduklarında e, kimi idol olarak görüyorsun ya da kimi örnek alıyorsun dediklerinde ilk annem gelir aklıma ve onun ismini veririm. Siz de tanıyın istedim. E, böyle farklı sorular soracağım ona. Ne konuşacağız? Kadın olmak, anne olmak ve aynı zamanda kariyerinde iyi olmak. Bunları konuşuyor olacağız. Hazırsak başlayalım. Merhaba arkadaşlar, <laughs> kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok sevgili annem Müjgan Ergüven'le birlikteyiz. Kadın olmak, anne olmak ve aynı zamanda kariyerinde iyi olmak üzerine konuşacağız. Evet Müjgan Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk sevgili Ömrüm Hanım.
Kendinize kameraya bakabilirsin. Yani aynen kendine bakabilirsin.
Bakayım.
Arka planda güzel çıkıyor, tamam. Evet, kendinden bahseder misin biraz anne bize?
Kendimden bahsedeyim. bin dokuz yüz yetmiş iki doğumluyum.
Oraya bak.
Şu anda elli küsür yaşıma basmış vaziyetteyim.
Hala çıtır.
<laughs> Ee, bin dokuz yüz doksan dokuzda e, mali müşavirlik büromu açtım. Biga'nın ilk, ilk bayan mali müşaviri olarak. doksan yılında Hacettepe Üniversitesi Maliye Bölümünü kazandım. doksan beşte e, mezun olur olmaz ömrümün babası kaçacak diye <laughs> hemen evlendim. E, yirmi dört yaşında anne oldum.
Bu beni biraz üzüyor.
Ömrüme, ömrüme <laughs> sahip oldum.
<laughs>
Ama biraz erkendi. Sizinki normal, benim için erkendi.
Hmm. Annemin beni teselli etme şekli. <laughs> e, şeyi söylemedin. Hangi liseden mezunsun? Nasıl kazandın üniversiteyi?
Ee, Biga Kız Meslek Lisesi'nden mezunum. Giyim bölümünde okudum. altı sene dikiş diktim. Her diktiğimin üzerinde gözyaşı bıraktım. Hiç sevmeden. Ee, babamın isteğiyle okudum.
Hı hı.
Sonra baktım bu böyle olmayacak. iTest dergilerine abone oldum. Sabahlara kadar orada test çözerek hiç dershaneye gitmeden Hacettepe Üniversitesi Maliye Bölümünü kazandım. Kız Meslek Lisesi'nde okul birincisiydim. Ee, okul birinciliği kontenjanından da gelen puanla <laughs> Hacettepe'ye girdim. Beş sene mezun oluncaya kadar her sene öğrenci işlerinden beni çağırıp sen burayı yanlışlıkla girmişsin <laughs> diyecekler diye bekledim. Ama mezun oldum.
Sonra da Biga'nın ilk kadın mali müşaviri oldun.
Evet, e, stajımı yaptım iki sene. O sırada sen vardın. Altı aylıktın stajıma başladığımda.
Ee, mali müşavirlik sınavlarına girerken vardın. Çok zorlandım.
Tamam, çok güzel bir, bir noktaya değindin.
Evet.
Onu soracağım aslında sana. Ee, şimdi hem anne olmak, hem bir eş olmaya çalışmak, hem de kariyerinde iyi olmaya çalışmak nasıl bir duygu ve zorlandığın noktalar nelerdi?
Vallahi nasıl bir duygu? Evet, kendimle gurur duyuyor muyum? Duyuyorum. Ama çok zorlandım. Çok zorlandım, çok yıprandım. Sen küçüktün. Sınavlara çalışmam gerekiyordu. Ve o yüzden o kadar çok çalıştım ki sadece iki sınavda yedi tane e, klasik sınav. Yani bir sınavda altı yedi kağıt verdiğimi biliyorum. O klasik sınavları bir an önce geçebilmek için, bir üçüncüye bir dördüncüye kalmamak için çok çalıştım. Çünkü sen vardın, küçüktün, hırpalanıyordun. Ee, anneannende kalmak zorunda kalıyordun çoğu zaman. Şunu söyleyeyim, anneannen yanımda olmasaydı ben bu işleri yapamazdım, beceremezdim, çalışamazdım.
Evet.
Ne kariyer, ne mali müşavirlik, hiçbiri olmazdı.
Evet. Anneler genellikle.
Destekçim olmasaydı, evet.
Evet.
Çünkü erkekler o kadar e, anlamıyorlar, destek olamıyorlar evin içinde.
Evet, tabii ki. Ne kadar e, görürse görsün.
E çünkü anneleri el bebek gül bebek yataklarına yemek götürerek büyüttükleri için onlar evin içinde iş yapmayı bilmiyorlar.
Evet, doğru. Bu arada babam babam en anlayışlı eşlerden biri olarak olmasına rağmen, değil mi?
Eşlerden biri. Evet. Evet.
Evet.
Yani sana evet çok baktı. Sabah maalesef hiç
Uyumayan bir çocuktum. Tamam.
Evet, reklam arası girdi. Nerede kaldık? Ben sen hiç uyumuyordun dedin.
Evet, sen hiç uyumuyordun. Ee, gece sabaha kadar oynamayı tercih eden bir çocuk olup gündüz ikiye üçe kadar, evet hala aynısı.
Hala aynı olmam.
Akşam yatmaz sabah kalkmaz <laughs> kızım benim. Evet, zordu, zor bir süreçti. Bir kez daha yapar mıyım aynı şeyleri geriye dönsem? Yapmam.
<laughs> Çok.
Yapmam yani, evet. Yapmam, kendime değmez.
Kariyerin için bu kadar yıpranmaz mısın?
Aa, değmez.
Hmm.
Yani daha kolay, kısa yoldan bir meslek sahibi olabilirim.
Hmm.
Bir öğretmenliği o zaman kesinlikle tercih ederdim yani.
Peki.
O zaman hakkımız vardı. Stajın bitmesine yakın. E, formasyon olmadan ilkokul öğretmenliği hakkı vermişlerdi.
Hı hı.
Yapmadım onu ama keşke yapsaymışım diye düşünüyorum.
Şimdi benim sende gördüğüm en önemli ve bence bana geçmiş bir faktör var. Ne yaparsan yap en iyisini yapmaya çalışıyorsun.
Evet, evet.
Ee, bence bunun getirisi bu. Yani şu an yapmazdım diyorsun ama muhtemelen e, aynı akılla da dönsen
Yok, o zaman öğretmenlikte en iyisini yapardım. Belki güzel çocuklar yetiştirirdim.
evet, olabilir.
Yani O zaman o, o yönde.
Peki ne, ne, neden kaynaklı bu her şeyin en iyisini mükemmelliyetçi halimiz? Her şeyin en iyisini neden biz yapmak istiyoruz? Ya da bir işi neden en iyisini yapmak istiyoruz?
Yani bize yakışan o. Başka türlüsünü kendimize yakıştıramıyoruz.
Hı.
Sen de öylesin, ben de öyleyim.
Evet.
Başka türlüsü bize yakışmaz. Bir işi yapıyorsak biz en iyisini yapmak zorundayız. En iyisi olmalı. Ya da bazen çok yarım kalıyor belki, her şeyimiz yarım kalıyor. Benim mesela anneliğim yarımdır.
Hı.
Tam yetememişimdir size. Ee, erkeksen değilsin. Meslekte erkek egemen bir meslek mensubusun.
Hı hı.
E, defterleri onlar oturuyorlar kahvede ya da ne bileyim bir yemek masasında. Her yerde bir defter bağlayabiliyorlar. Sen kadın olarak farklı kulvarlarda en iyisi olarak ismini duyurarak, evet bir, bir sürü müşterim benim e, incelemelerden sonra e, canları yandıktan sonra bana gelen müşteriler.
Yarışmaya çalışıyorum. Hı hı.
Yani onlar iyisini o zaman arıyorlar ama canı yanmadan hiç kimse bunu düşünmüyor.
Yani kadın.
Cezayı yedikten sonra bir kadınla çalışmak gerektiğini düşünüyorlar. Yani iyi olmak zorundayım.
Zorundasın. Evet. Zorundasın. Başka başka çıkar yolu yok.
Zorundayım, evet.
Seni çok iyi anlıyorum bu konuda. Yani kadın egemen bir meslekte çalışıyor olsam da e, maalesef bir şeyleri farklı yapıyor ol ki baskını koyabil.
Evet. Aynen öyle.
Peki sana bir soru.
Farkın olmalı.
Anneliğinde eksik hissettiğin noktalar oldu mu?
Olmaz mı? Çok oldu.
Mesela yani kariyerinle çeliştiğin noktalarda bize örnek verebilir misin?
Yani e, şöyle, o anda çalışmak zorundayım. Vergi dairesi ya da ne bileyim bir müfettiş bir evrak bekliyor. Ama sen e, diyorsun ki anne benim yarın şu saatte toplantım var okulda. Ben belki de çoğu toplantılarınıza gelememişimdir. Veli toplantılarında bulunamamışımdır. Çok gelmeyi istesem de gelemedim. Yani eksik tarafları bunlar.
Hı hı.
Ee, şöyle çalışmak zorunda olduğum için belki çoğu geceler sizi anneannenizde bırakmak zorunda kaldım. Çünkü ben sabah sekizde girip ertesi sabah bürodan çıktığımı biliyorum, zaman geldi.
Evet.
Defter döktürmeler farklıydı, teknoloji bu kadar ileri değildi, bilgisayarlara yeni geçilmişti. Yani ben elle defter tutmadım ama e, yine de o geçiş aşamaları, mesela cır cır diye yazan yazıcılarda sabaha kadar defter beklediğimi biliyorum. O yüzden belki hasta olduğunuz zamanlarda sizi anneannenize bıraktım. Ne bileyim belki çok özlediğim zamanlarda sizi bırakmak zorunda kaldım.
Hı hı.
Zor da evet. Ama insan gençliğinle katlanabiliyor, hepsini kaldırabiliyor.
Evet.
Ha bu yaşlarda öyle yapar mıyım? Yapmam. Mesleğime
Hop, düştük. <laughs> Düştük be ya.
veya
Düştük be ya.
Sen fıkrayı da anlat da.
Yok. <laughs> O dayımlar aramızda.
<laughs>
Hı.
Yani mesele bu.
Ya şimdi şöyle bir şey var. Tabii sen kendi bakış açından bakıyorsun. Biz de çocukların olarak seni gözlemleyerek bakıyoruz yani. Bizim Uğur Alp de kardeşim de çok karakterli ve düzgün, mesleğini iyi yapacak bir insandır. İyi bir insandır. Ben de bence iyi yetişmiş, yani sizin tarafınızdan iyi yetiştirilmiş bir insanım.
Evet, evet.
Hem karakter anlamında iyi olmaya çalışıyorum.
Şansımız annelerimiz, babalarımız iyi insanlardı.
Evet.
Ee, bir babaannen de olsa, anneannen de olsa sizin karakterlerinize güzel şeyler, evet, kattılar hep beraber.
Ya tabii çok güzel insanlar büyüttü bize. Ee, sadece burada mesela bizim iş bakış açımızın ve hayat bakış açımızın oturmasında en büyük etki senindir. Yani biz seni, hani bunu çok oturup konuşmadık seninle ama biz seni iyi gördüğümüz için, azimli gördüğümüz için ya da çalışkan gördüğümüz için çalışkanız. Ve babamın da destekleyici rolü yadsınamaz. Ama anne her zaman ipi çeken, o göğüsleyen oluyor genelde.
Evet, evet.
O yüzden hani biz böyleysek.
Çünkü çoğu ben, benimle büyüdünüz.
Aynen.
Babanızın İstanbul macerası beş sene gelmemesi.
Hı hı.
E benim bir değil iki kat fazla çalışmak zorunda kalmam.
Aynen.
E,
Bu şu an artı. Yani bizim gözümüzde.
siz, size artı, evet size artı.
Evet, bizim gözümüzde
Aslında bana da artı. Şöyle e, ne kadar fazla çalışırsan o kadar yorulmaman gerekiyor ve yaşlanmıyorsun, dinç kalıyorsun yani.
dinç, evet, dinç, evet, çalışmak gerçekten dinç tutan bir şey.
Evet, sürekli hani yirmi dört saat telefonun açık, her dakika birileri bir şey sorabiliyor. Bazı insanları aydınlatmak ya da birilerine yol göstermek çok severek yaptığımız işler olduğu için senin de benim de yani sürekli telefonda konuşup insanlar verebiliyoruz, evet, verebiliyoruz.
Aynen. Evet. Kendi zamanımızdan verebiliyoruz. Aynen. Belki yanlış çoğu kişi. Belki biz yanlışını yapıyoruz ama kendi zamanımızdan verebiliyoruz. Tamam, son soruma geçiyorum hazırsan. Ben dahil olmak üzere genç kadınlara kariyer ve evlilik planlarında ne tavsiye edersin?
Şimdi bir kere evlilik planlarında <laughs> evlenmeyin.
<laughs> Evlenmeyin. <laughs> Burası şaka.
Evlenmeyin. <laughs> Gelecek nesile söylüyorum, gelmeyin.
<laughs> Babam nerede ya?
<laughs>
O da dahil olsaydı bu konuşmaya güzel olurdu. <laughs> Evet.
Hmm, e- evlenmek için e, acele etmeyin. Ama gönlünüzün sesini de dinleyin.
Hı hı.
Aşık olduğunuzda da bırakmayın peşini. E, sonra iyi tanıyın. Birlikte olacağınız kişiyi iyi tanıyın. Evin içinde. Gerçi iyi tanıyın diyorum da e, evleninceye kadar herkes birbirine farklı yönlerini, farklı yüzlerini gösteriyor. Evin içinde, aynı evin içinde yaşamaya başlayınca çıkıyor ortaya.
Ama karşı taraftaki insanın iş hayatınızda var olmak istiyorsanız merhametli biri olması gerekiyor.
Hı.
Kesinlikle, yani size acımadan. Şimdi iş yerinden geliyorsunuz, ikiniz beraber mutfağa girip de bazı şeyleri hazırlayıp karnınızı doyurup kaldığınız yerden devam ederseniz gecenize o farklı oluyor. Ama o ben çok yoruldum deyip gelip koltuğa çek yata uzanıp sen mutfağa zor, girmek zorunda kalıp e, yorulursan olmuyor. Kariyer de olmuyor, sevgi de olmuyor, saygı da olmuyor.
Tabii. Bence orada en büyük kaybedilen şey saygı.
Yani orada evet saygı yani e, bir süre sonra başlıyorsun düşünmeye, ben onun karnını doyurmak zorunda mıyım ki ya da ben annesi miyim ki falan diye bu
Hı hı. Ben annesi miyim? Hı hı. Biraz empatik olması gerekiyor, değil mi?
şeyle ha yani onun da düşünmesi lazım.
O da aynı vizyon, aynı vizyona sahip olmakla ilgili.
İkiniz birlikte aynı vizyonda olmak lazım. İkinizin beraber bazı şeyleri yapmanız. Mesela çocuk büyütürken tek başına bir annenin üzerine kalırsa o çocuk, ya anne ruh sağlığını kaybediyor, anneyle beraber bebek de hırpalanıyor zaten.
Evet.
Ee, evlilikte çok önemli.
Hadi işin dedikodusunu soruyorum o zaman.
Merhamet.
<laughs> Babam, babamı on üzerinden puanlarsan.
Dedikodusu. <laughs> Sekiz. <laughs>
<laughs> Kırdan iki puan neden?
Ee, ne bileyim, e, bazı durumlar var ama idare ediyoruz. Şöyle diyelim, e,
Bence sekiz iyi bir puan bu arada bir erkek için.
yirmi beş e, yıl sonra öğreniyorsun. O seni öğreniyor. Surat ifadenizden falan artık anlaşılır oluyorsunuz.
Değil mi? Evet.
O yüzden e, kimi zaman da bakışlarla, <laughs> kimi zaman sözlerle falan bir uyarı niteliğinde şeyler istiyorlar.
<laughs> Erkekler çocuk gibi biraz.
Ama onlara sorarsan da biz e, şimdi karşı taraf,
Tabii bu beyin, aynen beynin yapısının farklı oluşuyla ilgili.
yani onların en mutlu oldukları anlar televizyon karşısında elinde kumandası, futbol maçı ya da bir haber izlerken mutlu olabiliyor. Ama kadınlar öyle değil.
Evet.
Çok yönlü, yani alt beyinde başka tarafa bakarken başka şeyi planlama e, kabiliyetine sahip kadınlar.
O yüzden evet.
Yani o kadar fazla ve detay düşünüyorlar ki yetişemez yani. Hiçbir erkek yetişemez. İstediği kadar vizyonlu olsun. Sekiz bence bir erkeğin alabileceği en yüksek puan.
İyi not.
Evet.
<laughs> Yargı meşinim benim ya.
En yüksek puan yani.
<laughs> Bu arada arkadaşlar babam gerçekten çok iyi bir babadır ve bence hani <laughs> iyi, çok bir eş, aynen.
Evet. Evet. İyi bir baba, iyi bir koca. Evet.
Yani hani e, bizim huzurlu bir aile yapımız var ve hani bence iyi, yani bunda çocukların büyümesinde en, yani doğru büyümesinde en büyük faktör aile içinde sevgilerin birbirine belli edilebiliyor olması ve huzurlu bir aile ortamı olması. Tabii ki her ailede olduğu gibi farklı e, problemler yaşadık ama genel anlamıyla bence hani iyi ki Ee, bu aileye sahibim diyebiliyorum ben. Siz de iyi ki bu çocuk.
Ben bir ke <laughs> ben bir kez daha dünyaya gelsem yine babanla evlenirim.
Bunu yayınlayacağım baba senin için.
Yani bak yine babanla evlenirim. İyi ki benim kocam.
Sinek bastı.
Evet, sinek bastı. Gözlüğüme de geldi.
Kedimiz, kedimiz de çıldırıyor şu an. Paşa.
Neyse, sonuç itibariyle e, kadınla erkek arasındaki beyin farkı, düşünce farkı erkekleri bir tık daha geride bırakıyor.
Evet, ben de böyle olduğunu düşünüyorum. Daha doğrusu farklı alanlarda farklı becerilerimiz olduğunu ve olanlara herkesin saygı duyması gerektiğine inanıyorum.
Evet, yani bu bir evlilikte en fazla e, gerekli olan şey saygı.
Bizim gibi olmalarını bek...
Sevgi, e, rahmetli babaannem derdi, kimin koluna yatarsan onu seversin. E, sevgi sonradan öğreniliyor ama saygı duymadıktan sonra ne evlilik, ne birliktelik, e, ne aile, hiçbir şey olmuyor.
Bir şey olmuyor. Evet.
Onun şimdi benim yaşam alanım, benim şöyle bir e, artım vardı babamla evli olduğum sürece. O kadar özgürdüm ki nereye gidiyorsun ya da nereden geliyorsun demedi bana.
Evet.
Yani çalışma, evet sizle de aynı şekilde davranıyor.
Onu bize de yaş yaptırdı.
Bana çalışmak için çok e, güzel fırsatlar yarattı, büyük alanlar yarattı.
Hı hı.
Ben bağımsız denetçilik e, kurslarına gittim, sınavlarına girdim. İşte ne bileyim, bir sürü nereye gideceksem toplantılarım oldu. Her ay gittiğim toplantılar var. Yani sadece gittiğinde yaz vardım diye yaz, haber ver deyip gönderebiliyor.
Hı hı. Haber ver. Aynen.
Ee, kimle kimle oturdun, kimle kalktın, nerede yattın, nerede kaldın, bunları asla bana sormuyor.
Hı.
Yani bana benden daha fazla güveniyor. En güzel tarafı o.
Hı hı.
Başka türlü bu kadar özgür olamazdım.
Hem de bu kadar ilerleyemezdin kariyerinde.
Bu kadar çalışamazdım, bu kadar ilerleyemezdim. Çünkü benim etrafımda hep erkekler var.
Evet.
Mesleğimde hep erkekler var. Sorabileceğim, danışabileceğim, konuşabileceğim erkekler var. Müşterilerim sürekli erkek, yani kadın azınlıkta. E, kuzumun şirketi var.
<laughs> Evet.
<laughs> Evet.
<laughs> Kadın müşterisiyim ben.
Kadınlar, evet kadın müşterim.
<laughs> Evet.
E, azınlıkta kadınlar, o yüzden e, özgürlük alanım çok fazla.
Evet. Yani
Yani başka türlüsüne katlanamazdım. Çünkü ben bir kova burcuyum zaten. E, zor, sokamaz.
çok zor seni kalıba sokmak. Evet. Aynen.
Sokamaz, o beni sokmak istemedi zaten. Bıraktı, sadece bana güvendi.
Evet, yani o babamda da sende de fark ediyorum onu. Birbirinizi birey olarak kabul edebilmeniz, hatta çocuklarınızı dahi birey olarak kabul edip hani sen ne yaparsan doğru, sen ne yaparsan o demeniz çok doğru.
Aynen öyle. Yani hayat sizin hayatınız, doğrunuzu da yanlışınızı da siz bulacaksınız. Yanlışları yapmadan doğru bulunmuyor.
Öğrenirim ya.
Yani hata yapa yapa gidiyor. Hatalarımız olmadı mı? Oldu.
Yani ama şimdi tekrar başa dönsem e, en başta babama hayır demeyi öğrenirdim.
Aa, bu güzel bir mesaj oldu.
Hı, babama hayır demeyi öğrenirdim. E, hayır, ben bu kız meslekte okumayacağım derdim.
Hı hı.
Şu anda mesela olmak istediğim meslek beyin cerrahıydı.
Hı hı.
Yani hayalim oydu.
Ki olurdun da.
Evet, ilkokul, ortaokul onları istiyordum ama kız meslekten hiçbir şey olamadık. Yapabileceğimin en iyisi mali müşavir Biga'daki, çünkü beni göndermediler Biga dışına.
Hı hı.
Biga'daki yapabileceğim en iyi şey mali müşavirlikti. E, bu oldu. Bu kadar oldu yani benden.
Seninle gurur duyuyorum anneciğim.
Ne, ben sizinle çok gurur duyuyorum.
<laughs>
Hmm, annesinin yavrusu.
Sevgi pıtırcığıyız şu an. <laughs> Şu an tam bir sevgi pıtırcığıyız.
<laughs>
Teşekkür ediyoruz anneciğim. O zaman diyorsun ki kadın arkadaşlarım, kimseyi dinlemeyin. Bir tane hayatınız var. Siz şekillendiriyorsunuz.
Evet ve bu saatten sonra ben elli yaşına geldim. Bir elli sene daha yaşamayacağım. Sağlıklı şurada on beş yirmi sene. Hiç kimseye için üzülmüyorum. Hiç kimseyi de <laughs> takmıyorum bu saatten sonra.
<laughs> Ruhsal bir boş vermişlik yaşıyoruz.
Evet, evet, evet.
<laughs> Evet, doğrusunu yapıyorsun.
Ee, emeklilikten sonra da hiç kimseyi düşünmemeyi <laughs> hedefledim.
Bence <laughs> evlatlarım hariç.
Buna siz de dahil.
<laughs>
<laughs> Buna siz de dahil.
Duydunuz.
Kendi hayatınızı çizin, paranızı kazanın, işinize bakın.
Evet, biz de onu yapmaya çalışıyoruz.
<laughs>
Teşekkür ederiz anneciğim konuğum olduğun için. Ee, arkadaşlar Müjgan Ergüven'e sorunuz varsa benim aracılığımla ulaşabilirsiniz.
Rica ederim.
Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Deli bir kadın. <laughs> Instagram fenomeni olabilecek tipte ama ben onu durduruyorum. <laughs> Çünkü bu aile
<laughs> Çocuklardan korkuyor, hiçbir şey paylaşamıyorum.
<laughs> bu ailede tek bir fenomen olabilir, o da ben.
<laughs>
<laughs> Hadi kendinize iyi bakın. Bay bay.
Erkekler beceriksiz bir karakterdeler. Perdeci <laughs> yanlış dikmiş perdemizi.
Hmm.
Üçüncüye yanlış dikiyorlar. Diken erkek.
<laughs> Mesajı verdik. <laughs> Feminist bir video olacak bu.
Kesinlikle. Dünya üzerinden yok etsek.
Şimdi ben <laughs> bir şey, bir şey diyeceğim. Perdeci mi bekleyeceğiz şimdi böyle?
Perdeci geliyor.
<laughs> Bir şey yapayım mı?
Merdivenini de almış.
Perçe değil. Perdeci. Perçe değil. Perdeci. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Bugün de perdeciyle birlikteyiz.
<laughs> Sosyal mesaj.
<laughs> Aynen sosyal.
Perdecinin canı sıkkın görünüyor.
Bıcı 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 bıcı. Ay aşkım.
Ne oldu?
Babam şey yaptı.
Kulakları çok güzel olur. Öyle oluyor.
Okan Bey merhabalar.
Çiçeğim.
Ne yapıyorsun aşkım?
Bahçeyi suluyorum kızım.
Hı, iyi yapıyorsun.
Fasulyeleri
<laughs> Fasulyelerimizi mi suluyorsun? Tamam. Yakında tıbbi bitki yetiştirir miyiz burada baba?
Tabii.
Tabii.
Yaptım baksana kaç tane tabut. Bitki tabutu.
<laughs>
Gel salatalığımızı tut. <laughs> Dobişko.
Kediler <laughs> nasıl sevilir? Az önce şunu fark ettim. Bazen yaşadığımız anların ne kadar değerli olduğunu farkına varamıyoruz. Yani şöyle geçmişe döndüm. Hangi anlarımı hatırlıyorum diye. Çok güldüğüm, çok huzurlu hissettiğim kaç tane an sayabilirim bilmiyorum. Yaşamak ne güzel şey aslında, değil mi?